Zama zam, zam da zam, zam da zam diye gidecek yani.
L P G'ye gece itibariyle geçerli olmak üzere yetmiş bir kuruş zam kararı alındı.
L P G'ye bugünden itibaren geçerli olacak şekilde yetmiş bir kuruş zam yapılacak. Son zamlar pompa fiyatlarına da yansıyacak.
Yapılan zamla birlikte L P G'nin litresi altı liraya yaklaştı. Zam pompa fiyatına da yansıdı. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalaması ile dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplama sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor. L P G fiyatlarına en son yirmi dört Eylül'de on beş kuruş zam yapılmıştı. Alım gücünün iyice düşeceğini belirten vatandaşların tepkisi de ortak. Bu zamlar hiç iyi olmadı.
Şimdi zaten normalde dört küsür beş arasında bayağı yüksek fiyatlardaydı L P G. Bu da korkutur insanları. Şimdi kuyrukların oluştuğunu düşünsenize. Gaz alacağım, gaz alacağım. Acaba şeyler de olur mu? Hani tüp, e, kendi evdeki tüplerine L P G basanlar, sonra onları satmaya çalışanlar. Yani fiyatlar yükseldikçe insan, e, insanlar tedirgin oluyor.
Leblebi T V'de sokağa indi, vatandaşın nabzını tuttu. Vatandaşlar fiyatlar arttıkça insanlar tedirgin oluyor şeklinde konuştu.
Bizler de Leblebi T V ekibi olarak bugün sokağa çıktık ve Çorum halkının bu konuyla ilgili görüşlerini aldık.
İşte o cevaplar.
yetmiş bir kuruş az bir şey değil. yetmiş beş kuruş zam yapılıyor, beş kuruş indirim yapılıyor. Şu an neredeyse otogazın, yani mazotun fiyatı benzinle neredeyse dip dibe. Biz ne kullanacağımızı da şaşırdık. Yani mesela buradan normalde ben kendi aracımla Ankara'ya git gel yaptığımda en fazla iki yüz lira tutuyordu. Şimdi zamla beraber iki yüz elli lira. Ya bu konu hakkında çok saçma oldu.
Yani insanların hepsinin ümidi kırık. Yani şuradan akşama kadar biz esnafız burada. İnsanların ruh hallerine bakıyoruz. Herkes başı önde gidiyor. Her gün zam, her gün zam, her gün zam nereye gider? Yani yetmiş beş kuruş da ciddi bir rakam. Biraz evvel de onun mütalasını yaptım hacı abimlerle. Yani bugün bir depo otuz litre alan bir depoda aşağı yukarı otuz kırk lira fark etti. E bu da çok ciddi rakam. E bu pazara yansıyor. Pazarcı insanına yansıyor. E akabinde bizlere yansıyor. Yani çok hoş şeyler değil. Yani gidişatı çok iç açıcı buluyor muyuz? Değil. Her dönemi gördük, her şekli gördük. Ha, bunu hangi politikaya sığdırmak gerek?
Şu anki siyasete mi sığdırmak gerek yoksa ekonominin küresel, global ekonomiye mi sığdırmak gerek? Dünya kanı alıyor.
L P G ile ilgili gelen zam çok afakidir. Yazıktır bu milletimize, vatandaşımıza. Nakliyeci perişan oldu. Bu ister istemez tüketiciye yansıyacak. Her türlü pazara yansıyacak. Market fiyatlarına yansıyacak. Emeklinin durumu zaten yürekler acısı. İnşallah iyi olur diye ümit ediyoruz ama yani duamız o yönde. Allah hayırlısını versin. İnşallah vatandaşa birebir inerler de şu sıkıntıları birebir nüksedip bir çözüm yolu bulurlar.
Vergi için şey lazımsa helal olsun derim. Niye helal olsun? O kadara yol, su dediği gibi devletin bir sürü şeyleri var. Yaptığı işler Allah'a şükür. Yani ben çok memnunum yani. Do e, aç kimse de yok maşallah. Herkesin altında son model arabada, son model telefon. Kendinde var, ailesinde de var. Arabası bir tane ise iki tane var. Ya inkar edenlere ben bir şey diyemiyorum.
Bu zam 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 nereye kadar bilmiyorum. Herkes bu durumda da yani esnaf kapatır bu esnaf yani sıkıntıda.
Sıkıntılı işler. Yani ülke ekonomisi zaten şu anda çok zor durumda. Açıkçası yani ben çok hoş karşılamıyorum bu durumu.
Artık yaşamak çok zor. Şöyle söyleyeyim açıkçası mecburi on dört saat on beş saat çalışmak zorundayız. Çalışmazsak eve ekmek götüremiyoruz. Çok kötü durumdayız. Türkiye olarak üretmiyoruz, sadece tüketiyoruz. Maalesef her şey vergilerden geçiniyor. O yüzden Türkiye'de yaşamak çok zorlaştı.
Her yerde zam var yani. Yani bunun sonu nereye kadar gidip gider bilmiyoruz yani. Yani nasıl olur ne olur yani. E, halka bayağı bir yükleniyorlar yani. Vergilerden, şunlardan, bunlardan. Yani her şey zam zam yani. Bir rahat nefes alamıyor. Bir yandan vergi, bankalar kredi veriyor. Diğer yandan da bir yandan alıyor, bir yandan veriyorlar yani işin gerçeği. O şekilde.
Köye gidip gelmeye iki yüz elli liralık mazot alıyorum. Benzin de değil. beş sefer, dört sefer gidiyorum geliyorum. Beşinciyi almazsam iki yüz elli lira gidiyor. Ee, köyden gelemiyorum o zaman almazsam eğer beşinciye. Bu kadar çok yani. Benim bütün masraflarımdan fazla. Bir aileden, iki aileden yani fazlasına yeter ama ne yapayım? Mecbur gidip geliyor köye. kırk kırk beş kilometre. Benim köyüm buradan.
Zam evet e, artık sıradanlaştı. Alıştık. Zamlar e, dövizin yükselmesi, düşmesi veya değişik ithalat ihracatın gerilemesi, genilemesi, genişlemesi tam bilemiyorum. Yukarıdakiler nasıl hesap yapıyor? Ekonomiden çok anlamayan bir ekonomistim. <laughs> Onu söyleyeyim. Biz de e, şöyle çevremizden duyduğumuz kadar e, arkadaşlarımız veya e, çevremizdekiler diyelim. Biz yine elli liralık L P G almaya devam edeceğiz diyorlar.